Merhabalar, ben Azra. Nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Ee, şimdi bir açılım yapalım. Aklımdaki kişiler ne durumdalar? Açılımı kolektifte aklımdaki kişiler ne durumdalar? Ne düşünüyorlar? Ne hissediyorlar? Evet. Bakacağız güncel enerjisi neymiş? Aklımdaki kişi ne yapıyorsun? Aklımdaki kişi ne yapıyorsun? Bana bir şey söyle. Ne yapıyorsun? Beni düşünüyor musun? Ne durumdasın? Evet. <laughs> Wow. Süper. Ee, aklımdaki kişi sanırım e, kolektifte e, güzel enerjiler hakim. Buluşmak istiyor sizinle. Evet, görüşmek istiyor. Ama söylediği yalanları nasıl e, itiraf edeceğini bilemiyor. E, nasıl açıklayacağını bilemiyor size. E, çünkü siz e, bayağı e, ona net bir şekilde söylemişsiniz zaten. Geri gelirsen seni affetmeyeceğim demişsiniz. O da bundan çekiniyor ama e, belki de bir ihanet etti size ve e, bundan dolayı yüzü yok. Geri gelmeye yüzü yok. E, yani size gelmesinin, e, gelmemesinin sebebi söylediği yalanlar. Size nasıl söyleyeceğini bilemiyor yani. Evet, ben başka bir kadına gittim ya da şöyle şöyle bir yalan söyledim. Ee, nasıl açıklayacağını bilemiyor yani sizin onu affetmeyeceğinizin bilincinde. O yüzden korkuyor yani. Zaten ne de olsa beni affetmeyecek deyip ketum enerjilere bürünmüş durumda. Zaten o beni affetmeyecek. Ee, söyledi de kendisi. Siz sanırım bayağı e, sinirlenmişsiniz ona. E, bayağı e, kızmışsınız. O da e, artık yüzü yok geri dönmeye. Yani cesareti yok. Cesaretini toplayacak ama. Cesaretini kesinlikle topluyor. Evet. Hani siz ona kılıcınızı çekmişsiniz. O da aynı şekilde size kılıcını çekmiş. Yani karşılıklı bir kılıç çekme söz konusu. Ama aklı sizde. Aklı sizde e, ve geri geleceğini görüyorum. Ama şimdi değil, vadesi var. Henüz değil yani. Ee, bekliyor. Bir e, fırsat bekliyor. Şu an zaten kafasında bir sürü e, dönüp dolaşan meseleler var.
Zaten e, size çok da iyi davrandığı söylenemez. Size yani e, kötü davranmış. Yani e, kötü davrandığı için de e, pişman. Ya ben e, o kadar güzel bir kadına nasıl e, kötü davranmış olabilirim? Niye böyle yaptım? O da kendini sorguluyor şu anda. Pişman enerjilerde. E, ama şu an bekliyor. E, bir fırsat bekliyor. E, sizin ona dönmenizi bekliyor belki de. Mesaj atmanızı bekliyor. E, ama kalbi e, kesinlikle sizde. E, düşünüyor. E, sizin e, ona e, bir ışık göndermenizi bekliyor. Bir ışık göndermenizi bekliyor. Ne zaman geleceksin diye sorduğumuzda, aklımdaki kişi ne zaman geleceksin? Henüz değil. Zaten e, duygularıma da çok da itimat etmiyorum. Duygularımı arkaya aldım. Evet seviyorum ama duygularımı arkaya aldım diyor. Bakın kader çarkının yanına evlilik kartı çıktı. Ee, ben e, eğer bir gün evlenirsem o sen olacaksın diyor. Gördüğünüz gibi her şey tersine e, dönecek. Evet, size zamanda kötü davrandı. Yalanlar söyledi, aldattı belki de. Ama bu tersine dönüyor. Dönüşüm yaşanacak. Şimdi e, so- soralım. E, söylediği yalanlar ne olabilir? Yani söylediği yalanlar nedir? E, üçüncü bir kadın mı söz konusu? Yani üçüncü bir kişi mi söz konusu? Kadın diyorum, kusura bakmayın. E, yani e, erkek izleyiciler de olabilir. E, söylediği yalanlar ne olabilir diye soralım. Söylediği yalanlar ne olabilir? Niçin ihanet etti ya da neler yaptı? Arkamızdan neler çevirdi diye soralım. Evet. Söylediği yalanlar nedir diye sorduğumuzda bakın görüyorsunuz. Belki de işle ilgili bir yalan söyledi. Bilmiyorum işle ilgili nasıl bir yalan. Yani kadın meselesi yok yani şu an. Aileyle ilgili bir yalan söylemiş olabilir. Ee, belki kız kardeş ailesinden biri sizi istemiyordur, onaylamıyordur. Onunla ilgili bir e, durum söz konusu. Ama bu dönüşüyor. E, ailem onu istemiyor deyip, böyle olması gerekiyor deyip sizi de terk etmiş olabilir. Yani terk, siz de onu terk etmişsinizdir. O, yani onu e, şey yapamıyoruz ama hani her iki tarafta da bir e, ayrılık söz konusu ama Ee, böyle olması gerektiğini düşünmüş olduğunuz için ayrılmışsınız. Ee, bakın değişim diyor. Dönüş, değişim. Onda da sizde de bir dönüşüm yaşanacak. Ee, evet, bir dönüşüm yaşanıyor. Ee, yalanlar kesinlikle e, su, su yüzüne çıkacak. Yani söylediği yalanları size söyleyecek. Dönüşün altına e, riyakarlık kartı çıktı. Yani e, iki yüzlülüklerini, riyakarlıklarını itiraf edecek, size söyleyecek. E, pişman oluyor. E, belki de annesinin istemediğini bilmiyorsunuz. Yani ya da ailesinden birinin sizi istemediğini size söylemedi. Bunu söyleyecek belki de. Oldurmaya çalışacak bir şeyleri. Annesini ikna edecek belki de. Evet. E, kesinlikle aileden biri olabilir. Evet. Ama bunu, bunu aşıyor. Bunu aşıyor. Üçüncü kadın görmedim. Ee, üçüncü kadın gerçekten söz konusu değil. Ee, aile meselesi sanırım. Ee, ama onu çözüyor. Ee, çözüyor ve e, size itiraf edecek, söyleyecek. Ee, siz ne nasıl karşılayacaksınız ona da bakarız. Ee, ve şey, e, bunu bayağı düşünüyor ve e, bayağı üzülüyor bu durum için. Bunu değiştirmek için de şu anda, şu anda uğraşıyor kızlar. Yani kızlar diyor, diyorum. Ee, pardon. <laughs> Ee, gerçekten bunun için uğraş veriyor. Çözmek için uğraş veriyor şu anda. Yani bu da önemli bir şey. Çözmek için uğraş vermesi de önemli. Evet, belki siz görmüyorsunuz bu uğraşını ama sonuçta bir şeyler yapıyor şu anda. Bu da güzel bir şey. Ama onu çok zorlayan enerjiler var. Belki de annesi, belki de babası, belki de kız kardeşi, belki de işle ilgili bir durum. Onu bayağı zorluyor. Ee, ve e, bu zorlu yolları atlatacak ama. Ee, söylediği yalanlar yani üçüncü kadınlarla alakalı değil. Belki de pembe yalanlar. Yani ben çok kötü yalanlar görmüyorum burada. Değişim yaşanıyor. Evet. Kesinlikle değişim yaşanacak.
Bakın gerçek kartı görüyorsunuz. Çok şükür. Yani e, bu yaşadığı e, şeyler için e, uğraş veriyor, evet. E, ama gerçekleri size söylemeyi o kadar istiyor ki önceki destede de çıktı. Yani biraz vicdan azabı mı hissediyor acaba size karşı? Yani burada da gerçek kartı çıktı. Bakın. Evet. E, bütün her şeyin sorumluluğunu alacak. Çok güzel bir şey bu. Her şeyin sorumluluğunu alacak. E, lider konumuna geçip hayatının sorumluluğunu alacak ve size gelecek cesur bir şekilde. En son kartımız da çok güzel çıktı zaten. Bakın. Dünya. Çok şükür. Yani e, bilinci çok da kapalı e, bir arkadaş değil sizin aklınızdaki kişi. Bilinci açık yani. Ne yapması gerektiğini iyi biliyor. Hayatında gelgitler yaşamış, kötü şeyler yaşamış, size yansıtmış. Ama nasıl çevireceğini de çok iyi bilecek. Evet. Ee, ve soralım, soralım. Bana ne zaman geleceksin? Tam olarak e, bir vade verebilir misin? Diye soralım. Bana ne zaman geleceksin? Kutsal kadın, maşallah. Şöyle göstereyim. Bana ne zaman geleceksin diye sorduğumuzda kutsal kadın çıktı. Sizi gece gündüz düşünüyor. Bu çok güzel bir kart gerçekten. Yeniden doğacağım. İnan bana yeniden doğacağım. Ee, bütün sorunlarımı aşacağım. Ve geliyorum. Kızlar bir ay. Gerçekten. Bir ayda kapınızda. Ve her şeyi çözmüş bir şekilde. Oo. Bu aralar gerçekten çok güzel enerjiler var. Sen benim kadınımsın. Seninle evlenmek istiyorum. elli beş günde de, yani aslında tarot çok da ileriyi görmez ama e, olası gelecek olarak elli beş günde size evlenme teklif edecek. Size de şu mesajı veriyor tarot. Bekleyin. Her şey düzeliyor. Güzel şeyler yaşanıyor. Sizinki zaten bilinci açık. E, kalbi güzel bir adam. Çok da kötü değil aslında. E, evet zamanında size hatalar yapmış. E, ama düzeliyor. Dönüşüm yaşanacak. Pişmanlığı var zaten.
Bu da güzel bir şey. Yeniden doğacağı anlamına geliyor. Harika. Bakın anahtar. Her şeyi çözüyor dedim zaten. Her şeyi, her şeyi çözüyor olduğu zaten önceki kartlarda da çıktı. Anahtar. Hayatındaki sorunları çözüyor. Hayatındaki sorunları çözüyor ve çok güzel bir kart daha geldi. Aşıklar kart, aşık kartı. Sizi seviyor ve e, siz de zamana bırakın. O da zamana bırakmış zaten. Aslında bunu, bu kartın üstünde kart çekmemek lazım ama çektik. Evet. Zaman içinde hayatındaki olumsuzlukları çözeceği anlamına geliyor. Zaman, zaman kartının altına şeytan kartı çıktı. Yani bu meseleler hemen çözülebilecek meseleler değil. Belki de daha uzun sürecektir. Bilemiyoruz. Ama olası gelecek e, görüyorsunuz. Kartlar gayet güzel e, bir enerji yolluyor bize. Ve olası gelecek çok güzel bir e, seçenek sunuyor önümüze. Bunu yaşayabilirsiniz diyor bize. E, umarım her şey güzel olur diyoruz. E, vadesi bir ay ve bir buçuk ay gibi söylüyor. Daha erken de olabilir, daha geç de olabilir. Herkese uyumlanamıyor zaten e, bu şey. E, tarot kolektif olduğu için. Ama şu da var. E, tarot baktık, evet her şeyi çözdük anlamına gelmiyor aslında. Hani evet, tarot bize gerçeği söyleyebiliyor mu? Olası gelecek, adı üstünde olası gelecek. Yani aslında e, olmaya da bilir. Anlatabiliyor muyum? Yani yüzde yüz gerçek hiçbir şey, yani gele- gelecek henüz yazılmadı. Gelecek henüz yok. E, tarot şu an güncel enerjilerden yola çıkarak size bir şeyler sunuyor. Yani olabilitesi yüksek ihtimaller sunuyor size. Olmaya da bilir. Her şeyi de kontrol edemeyiz. Edemeyiz. Edemiyor olduğumuz için de e, tarotu da yüzde yüz inanabiliriz gibi bir ifade de çıkamaz. Yani bunu da unutmamak gerekiyor. Evet, bakıyoruz, güncel enerji okuyoruz. Ne yaptığını, ne ettiğini, ne düşündüğünü görebiliyoruz. Evet, olası gelecek de okuyabiliyor tarot. Ama yüzde yüz gerçekleşecek mi? Bunu bilemeyiz. Ee, dediğim gibi gelecek henüz yazılmadı. Ee, Başka etmenler de işin içine girebilir. Sizin tahmin bile edemediğiniz etmenler e, işin içine girince olaylar çok farklı noktalara sürüklenir. Aa, ama tarot böyle dememişti deriz, hayal kırıklığına uğrarız. Öyle olmaması için sadece e, güncel enerji bazında e, almak çok daha mantıklı. Aa, olası gelecekten biri de bu şekilde herhalde demek ya da. E, yani daha fazlası e, olmaz. Yani o yüzden çok da düşünmemek lazım. Yani bu konuyu sadece olası gelecekte, evet görüyorsunuz aşık size. Ee, anahtar kartı çıktı. Bakın evlilik teklif etmek istiyor. Sizi beğeniyor. Çok e, güzel buluyor. Yeniden doğacağım, bütün sorunlarımı çözeceğim ve sana geleceğim. Evet, hayatımda çok olumsuz şeyler yaşanıyor diyor. Bunları söylüyor. Evet. Ama e, devamında bir şeyler olur mu? E, tabii ki de olur. Size geldikten sonra siz e, ölçüp tartarsınız, bakarsınız. Ondan sonra e, bir karar verirsiniz. Belki de yeni kişi olur hayatınızda. E, hiç ummadığınız bir yerden tekrar aşık olursunuz. E, yani hayatın ne getireceği belli olmaz. Ama olası gelecekte görüyorsunuz bu şekilde. Ve şey diyelim, siz ne yapacaksınız diyelim. Aklımdaki kişi geldiğinde siz ne yapacaksınız? Boşluk, bakın. Düşünüyorsunuz yani bu adam bana tekrar yanlış yapar mı? Bakın adam dedik adam çıktı. Yani <laughs> gerçi pardon ya. Ben sürekli böyle diyorum ama e, erkekler de izliyor. Ama e, böyle e, yani daha çok kadınlar izlediği için aslında dil alışkanlığı. E, geldiğinde siz düşüneceksiniz. Bu insan bana e, gene yanlış yapar mı diye düşüneceksiniz. Yani e, güvenmeyeceksiniz. Güvenmeyeceksiniz. Evet seviyorsunuz ama güvenmeyeceksiniz. Bakın gene bir ay veriyor. Bir ay sonra bu buluşma gerçekleşecek. Aslında evet e, düşünüyorsunuz, güvenmiyorsunuz ama e, maalesef de vazgeçemiyorsunuz. Bu kişiden vazgeçemiyorsunuz. Bu kişi sizi mıknatıs gibi kendisine çekiyor. Ama güvensizlikleriniz oluşmuş, haklı olarak tabii ki de. Benden bu kadar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, iyi akşamlar dilerim.